Koç burcu Nisan iki bin on dokuz. Merhaba sevgili koçlar ve yükselen koçlar. iki bin on dokuz Nisan ayı astrolojik yorumumuza hoş geldiniz. Sevgili gönül dostlarım, başlamadan önce söyleyeyim. Videomu beğenen, paylaşan ve kanalıma abone olan her birinize ayrı ayrı minnettarım. Beslemesini ve bakımını yaptığım yaklaşık üç yüz köpeğim için bu kanalı açtım. Aboneliğiniz, videomu sonuna kadar izlemeniz ve reklamları atlamadan izlemeniz, bakımını yaptığım hayvanlarıma mama alabilmem için çok önemli. Bu sayede hayvanlarıma mama alabileceğim inşallah. Şimdiden teşekkür ederim. Sevgili astroloji sever dostlarım, bu birçoğunuz için başlayan ve beş Nisan'da burcunuzda gerçekleşen yeni ay ile ve Venüs'ün çok olumlu açısıyla size yeni başlangıçlar, yeni fırsatlar kapılarının açıldığı, şans fırsatlarını getiren olumlu enerjiyle güneşe eşlik eden yeni bir ay. beş Nisan'dan itibaren üç hafta boyunca özellikle görsel olarak değişim ve dönüşüm arzusu hissedeceksiniz. Kişisel olarak cazibenizin arttığını hissedeceksiniz. Bu yeni ay hayatınızda yepyeni bir başlangıç enerjisi salıyor. Demek ki koçların hayatında beyaz tertemiz bir sayfa açılıyor. Sahne yenileniyor. Size yeni başlangıç fırsatı enerjisi var. Bu enerji özellikle üç ila altı Nisan arasında doğanları çok etkileyecek. Ayrıca Güneş konjonktürü Venüs size estetik takdir, başkalarından sevgi ve aynı zamanda insanları size çekecek olan büyük bir iyilik duygusu için ekstra bir yardım sağlayacaktır. bir Nisan on altı Mayıs arası mesleki eğitim fırsatları olası. Kısa eğitimlere başlayabilirsiniz. Mesleki kısa süreli eğitimler sizi sosyalleştirme enerjisinde okunuyor. dokuz Nisan on bir Nisan arası Venüs Neptün on ikinci evde enerjisini birleştirecek. Uzun süredir yalnız başına çalışarak başarmayı umduğunuz iş varsa o iş hayalleri gerçekleştirecek enerji alacaksınız. O işte hayalleri gerçekleştirecek enerji alacaksınız. Venüs konfor, keyif verecek. Neptün hayallerin gezegensel simgesi. Ve sizin gizli saklı işleriniz, yalnız çalışarak başarmak istediğiniz konulardan etki alacağınızı simgelemiş. Venüs-Neptün kavuşumu olduğunda kişisel doğum haritasında kötücül gezegeni olmayan koçlar ilahi aşk ile karşılaşma enerjisi alacak. Bir arkadaşım bu açıda gezegen geçişi varken kendinden yaşça büyük bir adama aşık olmuştu. Ve hepimizin şaşkınlığı arasında çok kısa sürede evlendiler. Şu anda da çok mutlular. Yani Venüs, Neptün bu açıdayken koçlar imkansız aşklara çekilir ve mutlu son aşkı, mutlu son şansı yüksek olur. Bekar koçlara bol aşk fırsatı sunuluyor.
Bu aşk enerjisi mutlaka yüksek seviyede yaşanacak. Bu sebeple bazı koçlar bu aşkı ilahi anlamda yaşamaya, hissetmeye başlayacak. Yani maneviyata yönelmeniz de ihtimal dahilindedir. Güneş ve Satürn de kariyer, iş konusunda kare açıda olacak. Aslında sizi ciddi çalışma, size ciddi çalışma yapanlar için çok parlak enerjiyle başarıya taşır. Yani koçlar için ciddi işlerde parlama okunuyor. Güneş ve Venüs ile Satürn arasındaki açıya bakarsak, aklımıza gelen yenilik gücü için hemen harekete geçmek yerine planlar ve kararlar verebilir, verilebilir. Aslında bu enerjiyi daha önce almıştınız. Eğer yaşınız yetiyorsa bir düşünün. iki bin Nisan ayında ne olmuştu? Hatırlayabilirseniz size bir ipucu verilmiş zaten. Benzer şeyler yaşayacaksınız. Geçen ay yirmi Mart'ta Güneş sizin burcunuza girdi ve yıllık kişisel zevk fırsatlarına merhaba dediniz bile. Doğum gününüzü takip eden günlerde bu enerjiyi mutlaka hepiniz alacaksınız. Güneş yirmi Nisan'a kadar mutlaka her birinizin hayat yolunu aydınlatacak ve ısıtacak. Gidişatı hızlandıracak. Birçok eğlence fırsatı çoktan geldi ve daha fazlası yolda. Çocuklarınıza ya da hayatınızdaki çocuk figürlerine daha yakınsınız ve onlar size adanmış gibi görünüyorlar. Bugünlerde kendiniz bir çocuksunuz ve bu yüzden onlarla çok iyi anlaşıyorsunuz. Çocuk doğurma çağındaki kadınlar da yirmi Nisan'a kadar yüksek çekicilik ve doğurganlık enerjisi alıyor. Diğerlerinin gözünde sizin varlığınız bir yıldız kalitesi taşıyor. Koçlar genellikle özgüveni yüksek kişiliktedir. Ancak bugünlerde her zamankinden daha güçlü kişilikte sosyal çevrede parlayacaklar. Aklınızın neyle meşgul olacağını simgeleyen Merkür on yedi Nisan'a kadar on ikinci evde. Sizin gizli saklı işleriniz sektöründe. Demek ki diğerlerine anons etmeden, duyurmadan, ilan etmeden, sessiz sedasız ilerle, ilerletmeye çalıştığınız işinizde ayın on yedisine kadar sükunetini korumanız mühim olacak. Ama on yedi Nisan, hatta on altı Nisan akşamından itibaren Merkür sizin burcunuza geçiyor. Demek ki söz artık koçların. Sosyal çevrede, aile içinde, iş yerinde, kişisel doğum haritanızda Merkür hangi sektörü temsil ediyorsa ama illaki bir sektörde artık koçların sözü geçecek. Güç koçların elinde. Otorite kişisi olarak siz kabul edilirsiniz. Sizin sözünüz dinlenir. Artık gizli saklı bir şey kalmak zorunda değildir.
Gizliden yürütmek zorunda olduğunuz işleri artık anons edebilir, meyvesini yemeye başlayabilirsiniz. Uzun süredir satışını beklediğiniz mal, mülk için iyi müşteri bulabilirsiniz. Çok iyi bir gelişme olacağı kesindir. Çünkü yirmi Nisan'a kadar Venüs sizin kariyer yolunuzu aydınlatıyor. Belki de çoğunuz farkında bile değilsiniz. Ancak sizin adınıza gayet güzel olumlu gelişmeler perde arkasında yaşanıyor olacak. Bu ay önemli bir gelişme de şans simgesi Jüpiter'in on Nisan'da gerilemeye başlaması ki aslında bu size çifte şans verecek. Daha önce kaçırdığınız bir fırsat tekrar önünüze gelir. Daha önce reddedilmiş bir başvurunuz bu sefer kabul edilir. yirmi dört Nisan'da değişim dönüşüm gezegeni Plüto'da geriliyor. yirmi dokuz Nisan'da Satürn'de geriliyor. Satürn ciddiyet simgesidir. üç Ekim tarihine kadar kariyer konularınızda öfkenize hakim olmalısınız. Elinizde olmadan bir el, özür diliyorum. Elinizde olmadan bir anda verdiğiniz tepki emeklerinizin boşa gitmesine sebep olabilir. Fevri hareketlerden kaçmanız tavsiye edilir. Fevri hareketlerden kaçınmanız tavsiye edilir. Dikkatim dağıldı, kusuruma bakmayın. <laughs> Telefon şarjım bitiyor. Ee, bunların anlamı yeniden yapılanma, yeniden düzenleme, yeniden ayarlama demektir. Uzun süredir canımı sıkıyor, çok istiyorum, hayal halletmeye çalışıyorum dediğiniz bir işiniz varsa, şimdi o işle ilgili ya da yeni bir yol bulacaksınız. Ee, özür diliyorum tekrar. Halletmeye çalışıyorum dediğiniz bir işiniz varsa şimdi o işle ilgili ya yeni bir yol bulacaksınız ya da başka bir yöntem kullanarak ilerlemeye karar vereceksiniz. Ya çok çabaladığınız iş artık nihayete ermiş olacak ve siz başka bir daha... Üf, çok özür diliyorum. İyice dikkatim dağıldı. Şarjımı takmaya çalışıyorum bir taraftan. Affedin, kusuruma bakmayın. O cümleyi tekrar alacağım. Baştan alıyorum, özür dilerim. Uzun süredir canım çıkıyor, çok istiyorum, halletmeye çalışıyorum dediğiniz bir işiniz varsa, şimdi o işle ilgili ya yeni bir yol bulacaksınız ya başka bir yöntem kullanarak ilerlemeye karar vereceksiniz. Ya çok çabaladığınız iş artık nihayete ermiş olacak ve siz başka bir daha büyük iş için yeniden aynı mücadeleye girmiş, girişme ve böylece bir basamak yukarı çıkma yolunu seçme gücü bulacaksınız. Zaten koçlar azimlidir. Azminizle yeni bir düzenleme içinde olacağınızı okuyorum.
Özellikle Satürn ve Plüto sizin kariyer sektöründe geriliyorken işle ilgili yeni düzenleme yapacağınız, yeni düzenleme yapacağınız simgelenmiştir. Aslında onuncu ev ünvan evidir. Şan, şöhret diğerlerinin sizi nasıl algıladığıdır. Diğerlerinin gözündeki ünvanınızı simgeler. Hangi konuda hırs yapacağınızı simgeleyen Mars, savaşçı asker gezegen Mars, üçüncü evde. Ay boyu size iletişim, yakın kişilerle iletişim konusunda hırs enerjisi verecek. Demek ki koçlar bu ay çevresindeki kişilerle, sık sık gördüğü kişilerle, kardeşlerle birlikte önlem, önemli bir iş halletmeye çalışacak. Çözüme yakın çevre desteğiyle gidecek. Mars bu konumda olduğunda koçlar sosyalleşir. Çevresinde çokça hayran kitlesi bulunur. Çok kişisinin, ko-, koç kişisinin yol göstericisi olması beklenir. on birinci ve on ikinci Nisan'da, ay çok özür diliyorum, iyice dikkatim dağıldı benim. on bir ve on iki Nisan'da Venüs'te Plüto enerjisini birleştireceğinden cazibeniz çok artar. Aşk bulmak, aşkı yaşamak veya hayran edici konuşma yapmak için çok ideal günlerdir. Ruhunuzu gerçek bir dönüşümsel enerji yayıyor. Ve güzelliğin ilham ve takdir edilmesi daha da artar ve ruhunuza üstün ve iyileştirici bir his verir. Duygusal yaşam için maksimize edilmiş romantik ve sanatsal bir fırsat dönemi beklenir. Merkür etkisiyle on iki Nisan'dan itibaren son üç haftadır felç olmuş plan ve faaliyetleriniz varsa, karmaşa yaşadığınız bir işiniz varsa o işin hızlıca ilerleyebilmesi için adeta tüm düğümlerin aniden açılıyor olması, adeta yeşil ışığa kavuşacağınızı bilmek sizi rahatlatacak. Gayrimenkul ya da satış meseleleri de aniden hızlanacak. Kişisel hayal kırıklığı, sakinlik ve dikkatsizlik duygusu da yaşayanlar için yok olacaktır. Merkür-Jüpiter açısına bakarsak, Jüpiter şu anda kişisel ya da profesyonel olsun başkalarına karşı fark yapacağınız kariyer konusunda ya da uzun süredir hallolsun diye beklediğiniz işler konusunda genişleme ve manevi yolla koruma getiren ilişkiler açısında Koç'a çok iyi bir şekilde etki edecek. Ya aynı zamanda hayatınıza özellikle de diğerlerinden çok mutlu bir şekilde kozmopolit bir etkiyi getiriyor. Destek buluyorsunuz. on yedi Nisan'da Merkür de Koç burcuna geçiyor. on beş Mayıs'a kadar hareketli günler sizi bekliyor demektir. Koçların hayatı hızlanıyor. Çevrenizde insanlar size fikir danışabilir. Konuştuklarınız insanlara yol gösterici olabilir.
Beklediğiniz güzel haberleri alabileceğiniz bir dönemde olacaksınız. Özellikle finansal haber bekleyen koçların yüzü gülecek demektir. yirmi Nisan'da Venüs burcunuza girer ve bu hem sevgi hem de finansal, finansal mutluluk getirir. Aşk ve romantik fırsatlar sizi bekliyor. on beş Mayıs'a kadar aşk hayatınızda hareketlenmeler başlayabilir. Çekici olduğunuz bir zaman diliminde olacaksınız. Estetik yaptırmak için uygun bir dönemdir. Dış görünüşte değişiklikler yapabilirsiniz. Bekarların yalnızca günlük işlerine gitmeleri yeterli. Sadece günlük olağan işleri halletmeniz yeterli. Çünkü zaten aşk onları bulur. Evli veya ciddi bir ilişki içinde olanlar sevdiklerinden daha fazla takdir görür, ilgi görür. Ve benzer şeyler paranız konusunda da mali olarak da oluyor. Koçların para bulma ayı başlamış oluyor. on dokuz Nisan tarihinde yirmi dokuz derecede Terazi burcundan, burcunda dolunay var. İlişkinizde ve evliliğinizde ya da ortaklı, ortaklı işinizde pürüzler belirebilir. Ortak iş açmış olanlar varsa bu tarih yakınlarında ortağıyla sürtüşmeler yaşayabilir. yirmi Nisan'da Güneş para evinize geçeceğinden konu para paylaşımı, kazancın adaletli paylaşılması olabilir. Aslında koçlar adına yirmi bir Mayıs'a kadar maddi anlamda güçleneceğiniz bir dönem olacak. Haritasında Satürn ve Plüto ilk derecelerde olan koçlar için uyarıcı bir açı var. Dolunay etkisiyle ayın ilk yarısından sonra bir eşin veya yakın ailenizden birinin beklenmedik iddiaları karşısında şaşırabilirsiniz. Bu çatışma hemen çözülmezse, çözülmezse aylarca sorun olacak. Bu belirsiz ilişki durumu, durumlarındaki gidişattan rahatsız olan koç kişisi ihanete meyilli olacak. Bunun yanında Koç burcundaki bekarların çalışma ortamındaki yeni bir partnerle tanışma şansı var. Ya da iş yerinde aşkı bulma enerjisi yüksek etkili akıyor olacak. Eğer hayatınızda para konusunda çokça telaşe varsa ve ev ya da gayrimenkul konusunda arzunuz varsa sakince endişe etmeden çabanızı sürdürün. yirmi üç Temmuz tarihine kadar aile ve ev konularınızda gittikçe artan şekilde gündemde olacak yeni bir ev sahibi olabilirsiniz. Aşk için en iyi günler iki, üç, on bir, on iki, on yedi, on sekiz, yirmi bir. Kariyer için en iyi günler yedi, sekiz, on beş, on altı, yirmi dört, yirmi beş.
Sevgili koçlar, bana destek olmak için lütfen videomu beğenin ve kanalıma abone olun. Eğer kişisel doğum haritanızı öğrenmek isterseniz, geleceğinizle ilgili aklınıza takılan sorularda bana danışmak isterseniz lütfen çekinmeden mail adresimden bana yazın. Mail adresim paticimpaticim et gmail nokta com. Kişisel doğum haritanızı çıkarmak için saatlerce çalışacağım. Bunun için sizden sadece iyi marka köpek maması istiyorum. Beslemesini ve bakımını yaptığım üç yüzden fazla köpeğim için mama göndermeniz karşılığında kişisel doğum haritanızı özenle çıkaracağım. Bu arada iletişim bilgilerini videonun üzerinde de görebilirsiniz. Videonun altındaki açıklama bölümünde de yazıyor olacak. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Hepimiz için huzur dolu bir ay diliyorum. Hoşça kalın.